Geçen sene Braşov'dayken bu şarkıyla girmiştik. Da tumla tumla da.
Da dum la dum la da.
Takı tumla tumla da. Romanya. Bu sene de olsun mu? <laughs> Sibiu, yani Romanya'nın tatlı UNESCO Dünya Miras Listesi'ndeki güzel şehrindeyiz ama küçük.
Neredeyiz? Daha henüz gezmedik ama ben de çok beğendim. Yani güzel gözüküyor. Braşov gibi ya, meydanı da çok farklılık hissettirmedi bana.
Evet.
Çok hızlıca şey göstereceğim. Buradaki evlerin neyi meşhurmuş? Şöyle gözleri varmış değil mi?
Evet.
Gerçi birçok yerde sanki görüyorduk bunu ya.
Olsun, ben görünce yine çok mutlu oldum. Gözlü evleri severim. Şimdi biz Türkiye'ye gidiyoruz. Giderken yolda uğradık. Sibiu durağımız oldu ve bir yerde kalmamız gerekiyordu zaten. Bize burayı seçtik değil mi? Burası güzel diye. Bir gelmiş görmüş olalım istedik.
Aynen, ufak ufak etrafı gezelim. Gördükçe de size de gösterelim. Haydi devam.
Hadi.
Biz alışmışız Polonya'nın serinliğine. Değil mi Emel? Böyle aşağıya doğru indikçe normalde daha geç gidiyorduk.
Evet.
Daha serin bir zamanda gidiyorduk. Vallahi yandım ya. Bu arada elim bizi var ya, bütün şeyler, sıkıntılar takip ediyor Emel. Senin belin, benim elim.
Bu sene sakatlandık.
Bir hafta kullanamadım elimi ya.
Arif'te kireçlenme var.
Bir de iltihap olmuş o yüzden.
Muş. Yani evet, ondan dolayı iltihap oldu. O yüzden kullanamadı. Bende zaten bel fıtığı var. 2 yıldır. Bu sene bir hastalıklarla boğuştuk ama Allah daha kötüsünü vermesin. Ben size böyle bu arada şehri göstermiş olayım. Burası Arif'in dediği gibi böyle küçük bir şehir.
Baksana böyle güzel bir yere geldik. Bak şu gözler oradan daha net gözüküyor. Gel bak.
Şimdi gösteriyorum. Aşağıda da çok tatlı bir cadde var.
Aynı benim gözlerim kadar güzel.
Allah Allah, kim söyledi onu?
<laughs> Ben.
Arif, buranın nüfusu ne kadardı ya?
Onlar bilir.
Bakmıştık 140 bin falan değil mi?
130 bin, 140 bin civarı. Yani küçük. Öyle saatler, günler harcayabileceğiniz bir şehir değil bence. En azından ilk izlenim öyle. Biz burayı bence 2 saatte bitiririz. Ama o yürüyüş yerleri falan var <coughs> demişsin.
Pardon.
Ne oldu?
Hapşırık girdi araya.
Yürüyüş yerleri falan tabii oralar hariç, yani her şehirde öyle yerler var. Oraya girdim mi muhtemelen zaten bir günün oraya gider. Biz merkezi yerlerden bahsediyoruz.
Ya tabii eğer böyle 2-3 günlük plan yapayım, daha uzun süre geçireyim dersen dediğin gibi yürüyüş yerlerine gidebilirsin. O da burada ya yakın 33 dakika falan arabayla böyle bir 1400-1500 metrelerde yüksek bir köy varmış. Zaten onlar oraya şeye gidiyormuş. Kışın Romanyalılar kayağa gidiyorlarmış. Yani öyle yerleri.
Fındık toplamaya mı?
He, fındık toplamaya. Kayağa gidiyorlarmış. Yani öyle yerlere de gidebilirsiniz eğer daha uzun bir plan yaparsanız. Ama ben genel olarak şehri çok beğendim.
Sakin gözüküyor ama gerçi bugün cumartesi ve saat 11 gibi, henüz erken ama ona rağmen güzel gözüküyor.
Bence de.
Bu şehrin meşhur neyi var neyi var diye bakınırken Böyle bir köprüsü varmış. The Bridge of Lies. Yani Yalancılar Köprüsü. Emel de zannetmiş ki altından şey akıyor.
Su.
Yeşilırmak. Ama <laughs> su falan yok.
Kızıl da olur.
Normal bir köprü.
Peki adı neden Yalancılar Köprüsü?
Bilmiyorum.
Dersini çalıştın mı?
Bilmiyorum.
Ha, ben su akıyor zannediyorum ama neden olduğunu biliyorum.
Niyeymiş?
Ya böyle uydurma hikayeler var tabii ki ama işte mesela bir tanesi aşıklar buraya gelip birbirlerine söz veriyorlar. İşte ömür boyu ayrılmayacağız, etmeyeceğiz bilmem ne diye. Sonra da ayrılıyorlar yani, tutmuyorlar o sözleri.
Ha.
Halk buna inanıyormuş. Ama aslında burada mesela şey var. Çok fazla Alman yaşıyor.
Muş. Yaşıyor hala değil mi?
Yaşıyormuş. Hala yaşıyor, evet. Hatta Alman okulları varmış, geleneklerini sürdürüyorlarmış burada. Bu köprünün adı da Almanca yalancı hani bir şeymiş, ben yazarım ekrana tam olarak Almancam olmadığı için.
Ya çok yoruyorsun beni montajda. Sen mi yazıyorsun onları?
Sen yazarsın.
Ben yazıyorum.
İşte Almanca olmadığı için şu an söyleyemeyeceğim ama ondan dolayı bunu Yalancılar Köprüsü olarak çevirmişler. Aslında galiba bir karmaşa oluşmuş orada.
Here. Tamam, şöyle yukarıya gidelim. Şuradan dönelim. Üstüne çıkalım.
Sen de bana sözler mi vereceksin orada hiç ayrılmayacağız? Bu aşk ömür boyu sürecek.
Yalanlarım için bir köprüye ihtiyacım olduğunu düşünüyorum.
Wow. <laughs>
Ya az önceki meydan bura değil mi ya?
Evet. Ya bu arada burayla ilgili zaten çok fazla gezilecek yer yok. Mesela bir tane büyük meydan, bir tane küçük meydan, bir Yalancılar Köprüsü, işte kilise, müze falan var.
Ya şimdi böyle söylüyorsun da bazı insanlar hemen bozuluyor.
Ama ben şehre kötü bir şey söylemiyorum.
İşte
Şehir çok tatlı, sadece küçük.
var ya, şehir muhafızları var. Sen onları tanımıyorsun. Kosova videosuna gelmiş.
Ya gelsin ya, ne yapalım. Ama ben şehri genel olarak...
Ama bu az önceki meydan mı? Ondan emin misin? Bence değil.
Ha, ben az önceki meydan demedim ki buraya.
Ben öyle sordum, evet dedin.
Pardon, yanlışım var. Burası küçük meydan galiba.
Bakıyorum. Bura az önceki yer değil.
Yok değil. Aha, gözler.
Evet.
Gözler kalbin aynası mı?
Vallahi çok susadım. Bir su almamız lazım. Yok şuradaki yalağa yatacağım hemen. İnekler gibi.
Arif,
Ha?
sana bir iş daha çıkarttım montajda. Bu meydanın adını yazarsın ekrana artık yani. Bizi uğraştırmazsın. Seyircilerimizi ve beni.
Yazarız ya.
Kadın bana el sallıyor sandım. Birisi böyle böyle gidiyor. Ben de el sallayacaktım ama arkadaşlarınaymış.
Bu arada dün yolda Akşam kaç gibi Emel?
10.30.
10.30-11 gibi. Arabaya doğru bir şey geldi. Kuşa çarptım dedim ama kuştan biraz küçüktü. Dedim herhalde yarasa da olabilir. Bir 3-4 dakika sonra bir ses duymaya başladık arabadan. Böyle pat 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 değil mi?
Vuruyor.
Bir şeyler vuruyor. Ya dedim lastik değildir. Duramıyoruz da. 3 saat boyunca ne benzinlik var ne dinlenme yeri var. Zifiri karanlık zaten. Dedim ki yani durmak yok. Lastik değil neticede. Ama acaba dedik o çarptığımız şey mi? <laughs> Neyse durduk. O kısmı ben şey yapayım, araya koyayım, oradan izleyin. Ay yarasa. Gel. İnanmazsın. Nasıl yapışmış buraya bu ya? Ay ne kadar tüyleri güzel. Ama yazık oldu hayvana. Yani yarasaya çarpmışım ve yarasa arabanın çadırın kenarına takılmış. O palet gibi şey var ya, kanadı.
Evet, kanadından dolayı o araya girmiş. Ben de yağmur mu yağıyor diye bakıyorum.
Ön cama bakarsın yağmur yağdığında.
Evet ama hani sanki böyle o yandan geliyor ya, acaba yandan mı başladı, yağmur mu var diye şey yaptım ama yarasaymış. Çok üzüldüm ama.
Şöyle köprüye geldik.
Güzelmiş köprü.
Güzel, evet.
Aa, çok tatlı. Ay ne kadar güzel şu evin rengi.
Şunlar asıl tam böyle göz gibi.
Evet. Onlar da öyle ya.
Ama bu cam koymuşlar o yüzden güzel gözüküyor.
Arkadaki kilise de çok hoş duruyor. Gel şimdi birkaç yalan söyle bana burada hadi. Hadi anlat bana olan aşkını.
İlk yalanımı söylüyorum. Bugünden sonra hiç yalan söylemeyeceğim.
What is it? Hiç inanmadım. Ne kadar hoş bir şehir.
Baksana şehir şuradan bitiyor. Arkası bizim Eskişehir gibi hemen.
Evet.
Devam.
Ne güzel çalıyor bak.
Ha evet, canlı mıymış? Abi ne kadar naif, kibardı öndeki.
Çok tatlı.
Önümden geçmedi. Eğilerek geçti. İşte böyle düşünceli insanlar muazzam.
Pazar kurulmuş bak.
Abiye de biz düşünceli olalım, önünden geçmeyelim.
Hafta sonu olduğu için kurulmuş olabilir bunlar. İşte ne satıyorlar? İncik boncuk takı, magnet, buzdolabı süsü. Bu aşağıya mı iniyor burası?
Evet. Çok tatlı ufak ufak sokakları var ya, o böyle şehri daha da güzel yapmış. Bir de şeyi çok seviyorum. Şöyle bir kapı oluyor, oradan başka bir sokağa iniyorsun.
Evet.
Ben genel olarak Romanya'yı seviyorum. Güzel bir ülke. Ne diyorsun?
Yani iki tane şehrini gördüm. Ama köylerinden falan çok geçtik tabii.
Ben 3. Evet. Ay çok hoş.
Böyle. Aşağıya gitmeyelim. Zaten oraya geldiğimizi hatırlıyorum.
Evet. Devam edelim o zaman. Biz başka bir yer bakalım, oradan devam ederiz. Bu Yalancılar Köprüsü'nün oradaki güzel piyano çalan kafeye oturduk.
Soğuk bir şey içmem lazım. Böyle sıcak memleketlerde değil mi? Çok böyle gazlı bir şey içesi geliyor insanın. Su, gaz, buz. Buz kemiresim var şu anda.
İspanya'da Fanta Limon'du.
<laughs> Evet.
Neyse biz bir sipariş verelim, ondan sonra devam edelim. Geldi mi içeceğin?
Ne kadardı ya geldi? 20 miydi?
23.
23. Kaç euro olduğunu yazarım.
Evet.
Ama şekeri yok. İnsan bir tutam şeker atar ya.
Bak şeker getirdi işte, sen ekleyeceksin.
Yok canım bu. Seninki ne? Ha tamam. Güzel.
Benimkisi Ice Americano.
Biraz şeker atayım ya. Sıfır şeker de olmuyor be.
Arif yanında da Hollandalı bir kız var. Arada kadraja giriyor, arada çıkıyor.
Ya bu ne ya? Vallahi sıcaktan var ya.
Helak oldu çocuk.
Yok da böyle hep bir şey içesi geliyor insanın. Sen ne söylemiştin ya?
Ice Americano.
Ha. Seninkinin fiyatı ne kadardı?
Bakmadım ama 23 falan. 23 ya da 26.
Benimkisi de 20'lerde bir şey, 23 falan olabilir. Yazarız. Bu arada şey göstereyim. Yanımda Romanya parası var. Romanya leyisi. Bu parayı nereden bulduğumuzu hiç hatırlamıyorum. Kardeşimden aldım ama o da hatırlamıyor. Şöyle birkaç tanesini göstereyim. İnşallah bu para hala geçerlidir Emel. Bir yerde bir bahşiş bıraktım bu parayla ama dokunuşu çok hoş. Herhalde en kaliteli paralardan mıydı? Kağıt kalitesi olarak.
Aa, farkı hissediyorsun, güzelmiş. Ama
Ya o 100 lira falan mı? 80-90 lira yapıyor galiba bir tanesi. 10. Bende de hep 10 var galiba.
Romanyalı kız
60, 70, 80 şey var.
Romanyalı kız daha çok Koreli'ye benziyor.
<laughs> Aynen, çakma olmasın bu paralar. İnşallah geçerlidir. Bir deneriz magnet alırken hemen.
Tutuklatacak mısın bizi sahte para vermeye çalışıyor diye.
<laughs>
Neyse biz bu Yalancılar Köprüsü'nün oradaki kafede oturuyoruz dediğimiz gibi güzel bir piyano çalıyor. Arif gel.
Burnun kaşınıyor ama böyle yapınca.
Arif. Bu Karadeniz şeyine döndü.
Seni gördü ya, tanıdı burnundan. <laughs> Şaka şaka.
Arif.
<laughs> Al al al.
Allah Allah yüzünde ana.
Ama böyle olmuyor bak.
Bu arada çok Polonyalı var enteresan bir şekilde. Algıda seçicilik midir nedir ya?
İkinci ülkemize laf etme.
Tamamdır. Devam ederiz sonra.
44.
Bizim okulun 44 mü ödedik?
Aha.
Tamam. Bizim okulun zili böyleydi ya ortaokuldayken.
Anıların mı canlandı?
Evet.
Arif köprünün üstünde dur, sana bir şey soracağım.
Soracaksın.
Evet. Bugün nasıl olmuşum? Güzel olmuş muyum?
Evet.
Hissediyor musun?
Neyi?
Köprü sallanıyor.
Köprünün sallandığını hissetmiyorum.
Birisi yalan söyleyince köprü sallanırmış.
Ha. <laughs> Bu köprü sallanmaz ki.
Diğer sebeplerinden biri buymuş buranın Yalancılar Köprüsü olması. Birisi yalan söylediğinde köprü sallanır ve kendini ifşa edermiş o kişiyi.
Ya çok boktan bir senaryo, şey hikaye, şey yapasım geldi, twerk atasım geldi. <laughs> O kadar <laughs> gayri ciddi. <laughs>
Ben internette yazılanların yalancısıyım.
Ya tuvalet için şuraya çıktım hemen, inanabiliyor musun?
Nereye?
Göster be.
İşte Arif'le aramızdaki fark, ben de gördüm ama dedim ki ne yapacağım orada, çıkmadım.
Ha.
Arif hazır buraya görmüşken magnet alalım mı?
Alalım paralarımı deneyeyim, geçiyor mu geçmiyor mu?
Ama güzel bir şey seçmemiz lazım.
Sen beğen istiyorsan.
Sibiu olmalı, Romanya değil. Bunu beğendim.
Tamam, kafana göre şey yap.
Ama dur. Fikir ver. Bu da güzel.
Tamam güzel, o da güzel.
Ya Arif hiç yardımcı olmuyor. Tamam, bu Yalancılar Köprüsü'nü alayım.
Tamam al.
Podulumi.
Tamam güzel, hadi.
Tamam. Bir tane de Drakula.
Hayır.
Prense göndeririz.
Hayır, bir tane yeter.
Tamam be. How much is this? 10.
Ten.
Okay. 10'muş. 10 lei. Thanks so much.
Thank you, bye bye.
Bye bye.
Neyse, para geçiyor hala.
Ay poşete bakar mısın, ne kadar tatlı.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Ne oldu be?
Ucuz değil ya burası.
Hepimizi dehşete düşürdün. Arif'in suratını görmüyorsunuz, böyle oldu. Bu arada bir şey söyle.
Yok ucuz değil yani. Bence ucuz değil.
Yok, çok ucuz değil.
Abi sen Romanya'sın ya. Bir kendine gel ya.
Only kaç zloty ediyor?
8 zloty. Ama burası Polonya değil. Neyse şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi bence biraz daha şehirde dolanalım. Sonra yola çıkmadan önce belki bir yerde oturur bir şeyler atıştırırız.
Yola çıktıktan sonra tatlı yeriz belki ama yemeği yolda yeriz.
Tatlı matlı. Tatlı falan o tarz bir şey. Evet. Çünkü daha çok var bitmesine.
Hadi şu kölkelere doğru ilerle. Ara sokaklara gir. Şöyle güzel bir sokak gördüm. Arkası da şey böyle Emel. Dağ değil mi?
Evet.
Ormanlık alan. Henüz yangın çıkmamış tabii bizdeki gibi.
Güzel oluyor. Çok hoş ama böyle binaların, hani şehrin bittiği bir yerde yeşilliğin başlaması.
Onun serinliği buraya kadar geliyor, ben hissediyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ya yeşillik candır ya, çok güzel. Arif yine mi oturuyorsun?
Aynen, çok bir şey yapmadan yeniden bir kafeye oturduk. Cafe Vien. Lumos diye bir şey var. Lumos mu? Lumos mu? Oraya gidecektik. Buraya almışım, buraya geldik. Yine bir piyanist şantör her zamanki gibi var.
Tabii ki.
Bakalım. Yine bir içelim.
Bir şeyler içelim, atıştıralım. Ben hafif acıktım. Ondan sonra az önce başladığım manzara Cafe Vien'in manzarasıydı.
11.
Güzel. Kale surlarında oturuyormuşuz gibiyiz. Arif'in arkasında koca bir duvar. Arif esniyor.
Uykum geldi şimdiden. Hadi otur.
Tamam, oturuyorum.
Bizim siparişlerimiz geldi. Ben yine limonata söyledim ama bu elderflower diyorlar. Macaristan'da da meşhurdu. Mürver çiçeği. Baktım biraz evvel neydi diye Türkçesi. Bir de lava cake. 39'du yani yanlış hatırlamıyorsam. Sen ne söyledin?
Ben Apple Strudel adını unuttum.
Şarlotka.
Yani lehçesi Charlotte.
Elmalı şey.
Elmalı turta aynen. Böyle bu yanında vanilya sosu var, dondurması. Bir de kahve söyledim. Şimdi sizin için deneyeceğim.
Tamam.
Önce dondurma. Hı. Güzel. Çıtır çıtır.
Önemli ama bakın herkes yapamıyor elmalıyı. Sıcak olmalı. Soğuk.
Ilık ve güzel.
Güzel mi? Elmalar büyük mü? Daha böyle anlaşılmaz olmalı.
Yok, küçük kesmişler. Böyle içinde şey olmuş gibi.
Ha, benimkinin tadına bak istersen.
Senin kaşığın farklı. Ama sen yap ya, çünkü içindeki şey çıkmalı.
Bir şey olmaz hadi.
Aha, gel bak.
İşte love.
Lava cake. Biraz da dondurma.
Hadi Vedat Milor ver artık puanını.
10 üzerinden 10 çok güzel.
Ha.
Hı hı.
Tamam artık ben de dayanamıyorum. Ağzım sulandı lan.
Tamam hadi. <laughs> Hadi afiyet olsun.
Hesabı ödedik. Fiyatları söylesin hemen hızlıca. Lav kek ne kadardı?
Lava kek 39, Apple strudel 39, içtiğin şey Wiener Melange galiba o 16 ya o 27.
Limon. Hayır, benimkisi şey limonata bu.
Aha, 27.
Seninkisi?
16.
Tamam.
Sökül paraları.
Ödedik ya.
Bana. 10 lei de bahşiş bırakıyoruz.
Aynen. Hadi kalkalım.
Hadi kalkalım. Şunu bir daha yudumlayayım.
Paranın sonuna kadar hakkını almaya çalışıyoruz. Hadi bismillah. Böyle bir yerde. Bu caddenin adını bilmiyorum ama galiba Nikola Balcestu ya da...
Nicolae Balcescu.
Allah ne oluyor? Abi ne yapıyorsun kuşların? Kuşların ortasından koşuyorsun. Yukarıdan da uçak geçti. Havalimanı yakın galiba. Bu cadde çok hoş gözüküyor. Çok güzel ya. Bu cadde çok hoşuma gitti hemen. Ne düşünüyorsun?
Genel olarak Sibiu hoşumuza gitti.
Evet.
Söylemesi zor ama değil mi? <laughs> Sibiu.
Sibiu bence çok kolay.
Arif, seneye Romanya'nın hangi şehrine gidiyoruz?
Yeter artık Romanya Roma.
Tamış var, Kaloş var.
Ha, evet. Neydi? Kaloşvar'dan mı ne geçiyor zaten?
Evet.
Şu ağaçlar birazcık daha büyüse bayağı bir şey yapar. Burayı ferahlatır.
Kesinlikle.
Yeşilliğiyle, gölgesiyle.
Bu bayağı geniş, böyle güzel yani cadde. Ben de beğendim.
Evet. Bak buraya kadar trafiğe kapalı, şu ileriye kadar. İlerisi trafiğe açık. Ben böyle ana caddelerin trafiğe kapalı olmasından çok hoşlanıyorum. Yani rahat rahat yürüyorsun, gürültüsü olmuyor. Bir kafeye odası.
Yaya için evet.
Ya tabii kim kendim için. Kafeye otursan sohbet edersin, birbirini duyarsın. Ama ağaçlar küçük, daha büyümeli.
Daha gölge yapamıyorlar.
Evet.
Şehrin çıktık meydandan.
Evet, burası artık trafiğe açık bir yer. Geriye doğru dönelim, merkeze doğru.
Tamam.
Çektin mi onunla?
Çektim. Bununla çok iyi çıkmıyor ama yani kalıyor yine ana olarak. Güzel.
Hemen böyle bir kule var.
Çıkalım.
Vallahi cash only diyor. Zaten var nakitimiz. Yukarıda vereceğiz galiba, anlamadım.
Herhalde.
Nasıl bir yer? Anlamadım.
Zindan.
Zin.
Zindan 7 hece.
<laughs> Bu ne?
Arif.
Çok zor. Ben durduruyorum kaydı.
Tamam gel önce ödeyelim.
Aynen. Ah, kasa o.
Gel ofise geldik. Giriş 2 L'ymiş kişi başı.
Aynen, biz de 10 zannetmiştik.
Kaç kat bu ya?
Bir kat daha mı var ya?
Ne bileyim çıkıyorum çıkıyorum bitmiyor. Hatta bir tane daha merdiven gördüm. E bu mu?
<laughs> Bir şey yok. Manzara var işte.
Manzara güzel de. Dışarıya bakabileceğim sandım böyle. Ay. Az önceki meydan.
Güzel gözüküyor değil mi?
Evet. Arkadaki dağlara bak.
Aynen. Şöyle şuraya göstereyim. Şehrin bu tarafı daha ağaçsız gibi.
Ne dedin?
Şehrin bu tarafı daha ağaçsız gibi ama ekili arazi gibi gözüküyor, o yüzden olabilir.
Evet.
Gel, şimdi şu pencereden göstereyim.
Sen göster.
Şimdi şu pencereden göstereyim.
Güzel görünüyor ama. Bak gözler.
Bence de çok güzel gözüküyor.
Evet.
Tamam.
Sadece etrafının açık olacağını düşünmüştüm.
Güvenlik için olabilir. Belki de şey yok.
Belki de. Karşıdaki dağlar daha büyükmüş. Orayı görmemişim.
Gösterdim. Neyse, iniyoruz. İnelim.
Hadi inelim. Ben bir fotoğraf çekeyim de inelim.
Tamam. Vallahi zor bela çıktık indik ha. Yani zor değil de senin bel fıtığın olduğu için
Biraz dikkatli çıktım. Bir de güneş beni gene çarptı.
nezle yaptı galiba.
Evet.
Çok çabuk etkileniyorsun. Şuradan gideceğiz.
Ben güneşe çok dayanamıyorum. Hemen gözüm yaşarıyor, burnum akıyor.
Tamam. Meydana doğru gidelim. Tekrar arka taraftan oradan bitiririz videoyu.
Tamam.
Meydanda başlamıştık ama burası yine o küçük meydan, tam meydan değil.
Olsun.
İstersen burada bitirelim ufak ufak.
Aynen. Bir meydanda başlayıp öteki meydanda bitirelim.
Ben de geleyim.
Gel bakalım.
Kısa bir video oldu hemen.
Aynen ama burası da küçük bir şehirdi. Yolumuzun üstündeydi. Gelmişken görelim istedik. Bence güzel.
Görmüşken de gösterelim istedik.
<clears throat> Görmüşken de gösterelim istedik. Şimdilik videoyu kapatıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar Hoşça kalın, Romanya'dan sevgiler.
Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.